İlkleri gerçekleştireceğiz demişti Başkan Pehlivan göreve geldiğinde efendim. Menemen'de ilkler gerçekleşiyor gerçekten. Festival çok renkli görüntülere sahne oldu. Seyrettiniz ilk bölümde. 2 gün sürdü. Dünya ünlü sanatçılar geldi. İnna geldi. Ferhat Göçer sahne aldı. Başkan konuşma yaptı. Kararlıyız, ilkleri gerçekleştireceğiz. Azimliyiz. Sevdalıyız. Menemen'de ilkleri gerçekleştireceğiz dedi. Sahne görüntülerini veremiyoruz. Bu konuda özür dileyelim. Çünkü dijital medyada yayın yaptığımız için telif ve kısıtlama geliyor. Ama siz Menemen Belediyesi'nin sosyal medya hesaplarından seyredebilirsiniz. Mustafa Yıldız Doğan oradaydı. Ferhat Göçer oradaydı. Dünyaca ünlü star İnna oradaydı. Ama başkanın konuşması festivale damga vurdu.
İlçemizin potansiyeline her zaman çok inanmışımdır. Bu nedenle yapılmayanları yapmak, olmazları oldurtmak için ekip arkadaşlarımla, mesai arkadaşlarımla birlikte gece demeden, gündüz demeden hizmetkarınız olmaya yorulmadan, usanmadan devam ediyoruz. Devam edeceğiz inşallah hemşehrilerim. Uluslararası Çömlek Festivalimiz için de yola çıkarken bir iddiamız vardı. O da fazlasıyla geç kalınmış bir organizasyonu hayata geçirerek Menemen çömleğini tüm dünyaya tanıtmak gibi bir derdimiz ve hedefimiz vardı. Bugün artık Menemen çömlekçiliği dünyada söz sahibi diyebiliyoruz. Bu onur, bu gurur hepimize ait kıymetli hemşehrilerim. İyi ki varsınız, iyi ki hayatımızdasınız. Bu ortak hayalin gerçekleşmesinde emeği geçen tüm ekip arkadaşlarıma ve katılımlarınızla bizlere güç veren siz kıymetli misafirlerimize canı gönülden teşekkür ediyorum. Katılımlarınızla festivalimizi yücelttiniz, büyüttünüz. Sizlerle birlikte güzel Menemenimizde yaşamaktan, sizlerle birlikte burada siz kıymetli hemşehrilerimize hizmet etmekten büyük bir onur duyduğumu yüksek sesle tekrardan haykırıyorum. Hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla, hayırlı festivallerimiz olsun.